Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Aziz ve de muhterem gönül dostlarım, Yüce Rabbimizin selamı, rahmeti, hidayet ve bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. Ramazan sohbetlerimize devam ediyoruz. Bugünkü sohbetimin konusu teravih namazında okunacak duayla ilgili. Teravih namazına başlarken ve bittikten sonra çeşitli şekilde okunan dualar bulunur. Bir sualde şöyle soru sorulmuş değerli gönül dostlarım. Teravih namazına başlarken ve sonunda çeşitli dualar okunuyor. Bu dualar nelerdir ve nasıldır demiş. Benim buna cevabım, teravih namazına başlarken ve bittikten sonra çeşitli şekilde dualar okunan dualar vardır. Mesela teravih namazına kalkarken okunacak dualardan birisi şöyledir. Euzu Subhanezil mülki vel meleküt, Subhanezil izzeti vel azameti vel celali vel cemali vel ceberut, Subhanel melikil mevcud, Subhanel melikil babüt, Subhanel melikil hayyillezi la yenamü ve la yemut, Subbuhun kuddusun Rabbuna ve Rabbul melaiketi ve ruh. Merhaben merhaben merhaba ya şehre Ramazan merhaban merhaba merhaba ya şehrel berekatül ver kurban gufran. Merhaban merhaban merhaba ya şehre tesbihi ve tehlili ve zikri ve tilavetil Kur'an. Evvelühü arihü ahirühü zahirühü batınühü ya men la ilahe illahü. Ramazan'ın on beşinden sonra merhaba diye okunan yerler elveda diye okunur. Teravih namazı bittikten bitince okunacak dua da şöyledir. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed bi adedi külli dayin ve devayin ve barik ve sellim aleyhi ve aleyhim kesira. Üç defa okunur. Ve üçüncüsünde ve salli ve sellim ve barik aleyhi ve aleyhim kesiran kesira denir. Sonra ya Hannan, ya Mennan, ya Deyyan, ya Burhan, ya Zelfadlı vel İhsan, nercül afve vel gufran.
Ve vec'alna min utekai şehri Ramazan bi hurmetil Kur'an. Bir sualde de şöyle soru sorulmuş. Bir kimse kendi malından başkasının fıtratına verebilir mi demiş. Benim buna cevabım konuyla alakalı olarak Reddül Muhtar'da denir ki bir kimse kendi malından başkası için fıtra verince o kimse önceden emretmiş ise caiz olur. Emriyle vermemiş ise sonradan razı olsa da caiz olmaz. Onun malı ile vermiş ise razı olunca caiz olur. Bir sualde de bir baba kendi çocuklarının fıtrasını onlardan vekalet almadan da verebilir mi demiş. Benim buna cevabım bir kimse nafakasını verdiği kimselerin çocuklarının fıtra, fıtralarını onların emri ve vekaleti olmadan verebilir. Bir sualde de bir kimseye fıtra ve kurban vacip olduktan sonra elindeki mal yok olsa bu kimse sorumluluktan kurtulur mu demiş. Benim buna da cevabım bir kimsenin nisaba malik olduktan, fıtra ve kurban vacip olduktan ve hac farz olduktan sonra mal elinden çıkarsa af olmazlar. Halbuki zekat ve uşur malın elden çıkmasıyla affolur. Fakat bunların elden çıkarılması ile bunlar da affolunmazdır cevabım. Şimdi sizlere çok güzel bir ilahi okumak istiyorum değerli gönül dostlarım. Ya ilahi senden bir dileğim var. Ya ilahi senden bir dileğim var. Kapından sürüp de dara düşürme. Ya ilahi senden bir dileğim var. Kapından sürüp de dara düşürme. Ağlıyor kulların alnı secdede. Affını ver ya Rab, dara düşürme. Ağlıyor kulların alnı secdede. Affını ver ya Rab, dara düşürme. Cemalin nurudur aşığın canı. Aşık feda etmiş ezelde kanı. Ey gönül bu mülkünde ruhun sultanı. Aşkından başka bir dara düşürme. Ey bu gönül mülkünde ruhun sultanı. Aşkından başka bir dara düşürme.
Sensin bendeki ben, ben gibi duran, sinemin özünde taçsız oturan. Sensin bendeki ben, ben gibi duran, sinemin özünde taçsız oturan. Ey gönlümü yakan, kalbime konan, beni senden uzaklara düşürme. Ey gönlümü yakan, kalbime konan, beni senden uzaklara düşürme. Kullar neler çekmiş nefsin elinden, kurtulmalı evvel ahir dilinden. Kullar neler çekmiş nefsin elinden, kurtulmalı evvel ahir dilinden. Emin eyle ya Rab nefsin şerrinden, kendini bilmeyen hale düşürme. Emin eyle ya Rab nefsin şerrinden, kendini bilmeyen hale düşürme. Değerli gönül dostlarım, cimrilikten ve israftan son derece sakının. Bütün işlerinizde orta hal üzere olun. İsraf ve haddinden fazla dağıtmakla elden bir şey geçmez. İzzettin Ebu Muhammed Dirini Hazretleri evliyanın büyüklerinden olup bin iki yüz on altı Hicri altı yüz on üç yılında doğdu. bin iki yüz doksan beş Hicri altı yüz doksan dört senesinde Kahire'de vefat etti. Zamanındaki alimlerden ilim öğrendi ve evliyanın sohbetlerinde bulundu. Tasavvuf yolunda yükselip mertebelere kavuştu. Şafii mezhebi fıkıh alimiydi. Talebelerinden bir sohbetinde şöyle nasihat etti talebelerine: Bütün işlerinizde ve hareketlerinizde orta hal üzere olun. Cimrilikten ve israftan son derece sakının. İsraf ve haddinden fazla dağıtmakla elde bir şey kalmaz. Çünkü bir gün insan muhtaç kalır. Cimrilik yapmak, hal ve harekette ölçülü olmamakla da kişi itibar bulamaz. Sakın dünyanın parlaklığına, cazibesine ve onun dışı tatlı içi zehir olan hilelerine aldanma. Onun inci gibi görünen ön dişlerinin arkasında parçalayıcı dişler saklıdır. Çünkü dünyanın sağı solu belli olmuyor. Bakarsın bazen suda ateş parçası olsun biter, bazen insana yapmayacağı şeyleri teklif eder.
Böylece insan boyundan büyük işlere girer de helak olur gider. Eğer kadere Allahu Teala'nın hükmüne rıza gösterirseniz şerefli bir hayat yaşarsınız. Yok, imkansız bir şeyin olmasını ümit ederseniz ümidinizi tehlikeli bir şey üzerine bina etmiş, kurmuş olursunuz. Değerli gönül dostlarım, bir sohbetimizin daha sonuna geldik. Herkese sonsuz teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Allahu Teala'ya emanet olun değerli gönül dostlarım. Allah herkesin yar ve yardımcısı olsun. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.